Kabe-i Muazzama'ya, Medine-i Münevvere'ye, o mübarek kutsal topraklara yolculuk yapmak üzere toplanan, yıllardır bu işin, bu ibadetin, bu güzelliğin heyecanını yüreğinde, göğsünde taşıyan, her ibadetinde, her duasında daima anan ve bugün de bu mübarek yolculuğun kendilerine nasip olduğu şu güzel kardeşlerimizi şuradan uğurlamak için bir araya geldik. Sana sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı işiten sensin. Onun için senin kapına geldik. Ellerimizi açtık yüce dergahına, huzuruna yüz sürmeye, taleplerimizi, dileklerimizi yüce dergahına arz etmeye geldik. Dualarını, ibadetlerini kabul ettiğin kullarından olabilmeyi hepimize lütfeyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi şurada kırk iki hacı adayımız, iki tane hocamız inşallah birlikte bu yolculuğa çıkacaklar. Bu yolculuğu kendileri hakkında hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbel Alemin. Sağ salim o mübarek beldeye ulaşıp üzerlerine farz olan hac görevlerini layıkı vecihiyle yapabilmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Kabe'yi ziyaret edip, Arafat'ta vakfeye durup, Müzdelife'de geceleyip, Mina'da şeytanı ve nefsini içindeki bütün kötü arzularını taşlayıp, buraya memleketlerine salimen ganimen kavuşabilmelerini kendilerine nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Orada o mübarek topraklarda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izinin, hatıralarının, güzelliklerinin, zorluklarının olduğu o mekanda, o beldelerde mümin olarak, Müslüman olarak gerekli dersleri ve ibretleri alıp o şekilde buraya dönmelerini kendilerine nasip ve müyesser eyle. Yapacaklarını, haclarını kabul eyle, günahlarını af ve mağfiret eyle, ihlaslarını, takvalarını, irfanlarını ziyade eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi şurada elini açıp amin diyen diğer kardeşlerimiz var. Belki onların da gönlü bir kuş yüreği gibi pır pır atmakta. Acaba bana da nasip olur mu? Ben de gidebilir miyim? Rabbim beni de davet eder mi diye yüreği böyle heyecanla çarpmakta olan kardeşlerimize, hiç ümidi olmayan kardeşlerimize dahi gidebilmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. İmkanı olmayan kardeşlerimize lütfun ile, keremin ile ve rezakahu min haythu la yahtesib sırrınca hiç ummadıkları yerden kendilerine kolaylıklar, imkanlar nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hac meşakkattir buyuruyor. Bu hacı adaylarımız görevlerini, ibadetlerini yaparken kendilerine kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Zorluklarını kolay eyle. Her türlü sıkıntılarına kendilerine imdad eyle ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin.
Sen duaları kabul edensin, ibadetlerimizi kabul edensin. Yalnız sana kulluk eder, yalnız sana dua ederiz. Dualarımızı da, ibadetlerimizi de kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bu hacı adaylarımızın sağ salim gidip gelebilmelerini ve hacı olduktan sonra hacı kalabilmelerini de kendilerine de bize de nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Ya kadiyel hacat ve ya mucibed da'avat, istecib duaena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve salavatullahi ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ali kullin ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Bu hacı adaylarımızın haclarının mebrur olması için, Allah rızası için El Fatiha.